Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz domates sosu yapacağız, acılı. Evet, öncelikle 12 kilo domateslerimizi biz önceden güzelce bir yıkadık ve şu an güzelce hepsini rendeleyeceğiz. Evet, domateslerimizin hepsini rendeledik. Biberlerimiz yörük biberidir. 1 kilo acı yörük biberi, 1 kilo kırmızı biber, 20 adet de böyle hafif kızarmış yörük biberi, yani onları hepsini robottan geçireceğiz. Ama sadece salçalık olan ve 20 adet acı olan biberlerimizi güzelce robotumuzun içerisine alıyoruz. Ben acı biber kullandım. Eğer ki siz acı yemiyorsanız kıl biber kullanabilirsiniz. Ama gerçekten sos çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim yani. Evet, bütün biberlerimizi rondodan geçiriyoruz. Yani robottan geçiriyoruz. Evet, rendelediğimiz bütün domateslerimizi tenceremizin içerisine alıyoruz. Domatesimiz 12 kilodur. Yani yumurta domates deniliyor. Gerçi bizim orada farklı isimleri var. Şu an hani söylersem belki telif falan yerim. O yüzden ismini telaffuz edemedim. Evet. Robottan geçirdiğimiz acı biberlerimizi de domatesimizin içerisine ekliyoruz. Ama domates sosumuz 1 saat kaynadıktan sonra acı biberlerimizi, o geçirdiğimiz biberlerimizi içerisine boşaltıyoruz. 1 kilo yörük biberini de bütün olarak içerisine boşaltıyoruz. Yani sosumuzun, domates sosumuzun. Biberlerimiz de güzelce yumuşadıktan sonra diğer işlemlerine geçeceğiz.
Biz bu sırada.
Evet, 5 baş sarımsağımız da vardı. Onu da güzelce bir doğradık. Sosumuz 1 saat kaynadıktan sonra biberlerini falan attık. Ondan sonra sarımsağını ilave ettik. Bunu böyle bir 10 dakika daha kaynatacağız. Eğer ki siz çok sarımsaklı sevmiyorsanız daha az kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı kadar da kaya tuzumuzu ilave ettik. Tuz miktarını da damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Evet, sosumuz, biberlerimiz de güzelce bir yumuşadıktan sonra sarımsakla beraber güzelce kaynadıktan sonra 2 su bardağı, yani 2,5 su bardağı üzüm sirkesini ilave ediyoruz. 2,5 su bardağı üzüm sirkesi kullandım. 2 su bardağı da saf zeytinyağı, onu da ilave ediyoruz. Güzelce bir şekilde karıştırıyoruz. Evet, sosumuz hazır. Kavanozlarımızın içerisine dolduruyoruz. Biz daha önceden kavanoz kapaklarını güzelce bir 10 dakika kaynattık. Ondan sonra kullandık. Evet, kavanozlarımızı doldurduktan sonra kenarını güzelce bir siliyoruz. Doldururken elinize dikkat edin, yakabilirsiniz. Evet, güzelce bir kapağını sıkıştırıyoruz. Kapağını güzel sıkıştırın. Eğer ki tam sıkıştırmazsanız sosunuz hava alır. Bu yüzden bozulabilir. Dikkat etmeniz gerekir. Evet, ondan sonra ters döndürüyoruz. Bütün sosumuz hazır. Evet, bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah razı olsun.